Selam YouTube, ben Arda. Bu zamanki gibi bir E S videosuyla karşınızdayım. Bu arada yüz abone olmuşuz. Abone olan herkese teşekkür ederim. Ee, farkındayım, bayağıdır da bir video atmıyorum. Bugün bir video atayım dedim. Boş, yani boş bir vaktime geldi çünkü. Kimse olmadığı için Kabus'ta ortaklık oynayalım. Bakalım gelen kişiyle iyi anlaşabilecek miyiz? Kabus zorlukta E S. Arkadaşlar e, farkındayım, E S video, hep E S videosu atıyorum. Ama yani hmm, nasıl diyeyim ki, yani oynamamı istediğiniz oyunlar varsa belirtin çünkü biraz artık açılmamız lazım o konularda. Da bu niye başlamıyor amına koyayım. Çık sikerim. Ortaklık. İnşallah kabusta açmışımdır. Lan. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum arkadaşlar. Ben böyle oyunu sikeyim ama ya. Tamam, altmış tane var işte. Zor. Zorda oynayalım. Evet, bekle ki bekleyesin şimdi. Of. Arkadaşlar bakın, aklınızda olan bir oyunlar falan varsa yorumlarda belirtin. Hatta olmadı beraber de oynarız oyunlar yani. Seri halinde oynar atarız buraya. Yani varsa aklınızda böyle güzel, eğlenceli oyunlar yazın yani. Ama telefondan olacak. Bilgisayardan, bilgisayarım yok çünkü. <laughs> Param olmadığı için bilgisayar da alamıyorum. Ama bunu da sikeceğim artık. Bu da başlasın. Sikerim ben böyle oyunu ha. Millet de hep normalde oynuyor. Zorda oynayan yok ki. Heh şükür ya. Dur. Efsanesin kanki. Evet şöyle bakalım biz. Ha. Senin o anan avradın. on altınım gitmiş ama. Ne haber? Şu an ana bacı sövmemek için zor tutuyorum kendimi. Oğlum ismim, ismim mi şey farklı amına koyayım? Ne ismimden dolayı mı çıkıyor millet? Amına koyacağım. Nerede lan isim? Allah Allah. Tam ortaklık.
Hadi. Bu da çıkarsa senin an-, ana bacı küfür ederim sana. Aferin hadi. Bak adam gibi adam işte, görüyorsunuz mu? Çıkmadı. Hmm, burada bir şeyler yok. Çıksam mı ki? Of, yokmuş, tamam. Bizim eleman nerede amına koyayım ya? Bodrum katta bu. Ananı sikeyim geliyor. Kaç diyor sürekli, niye lan? Oğlum gelmiş peşimden. Neyse biz göz bakalım şurada. İn aşağı in göt veren. Lay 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 lay. Bizim eleman yok ortalıkta. A F K mı kaldı, ne oldu ya? Oyundan düşerse direkt çıkarım, videoyu da bitiririm amına koyayım. E arkadaşlar, yaz tatiliniz nasıl geçiyor? Yorumlarda belirtin bakalım. Bakalım kim neler yapıyor. Bu bodrum katta. Oğlum dokuz ne lan? Bir tek ben mi topluyorum bunları? on tane toplamışım amına koyayım. Hiçbir şey. Bu ne lan? Çalışmıyor. Bu bizim eleman nerede? Şimdi bunun yüzünden kazanamayız falan. Ya resim. Anahtarı bu lan. Nerenin anahtarını buldu o?
Geldi ananı sikeyim. Pardon arkadaşlar. Biraz küfür ettim ama. Ee, göz de yok. Sikeyim ya. Yatamıyor muyuz yatakta ama? Oğlum şu bunlar Madness Combat'taki o karakterlere benziyor, yuvarlaklar. Nerede acaba? Hani oğlum nerede? Aşağıdaymış amına koyayım. Ha siktir, bok yedik, yanlış tarafa döndüm. Bismillah. Lan şerefsiz, iki kese kalmış, kaçmaya çalışıyor. Git de biraz para bul amına koyayım. Oğlum hiç mi para yok ya? Ne geliyor mu? Ananı sikeyim. Geldi gel. Amına koyayım geldi. Kalpten gideceğim amına koyayım ya. Şimdi aşağı ışınlanıyoruz. Buradan aşağı kata. Bu salak hiç gelmemiş aşağıya belli. Gelse kese bulurdu. Göz göz alalım. Evet, başarımın kilidini açtık. Çok güzel. Koleksiyoner. Çok da bir sikime yer yeri de. Aha. Bir tane kaldı ha. Anahtar bulmuştu. Dur lan bizim eleman. Ben açamıyorum ki. Tamam, kaçabiliriz. İnşallah öldürmez bizi. Nerede çıkış nerede ama?
Ananı sikeyim. Lan ben üst katta sandım ya. Amına koyayım, ben üst katta sandım bunu. Neyse arkadaşlar, eğer izlediyseniz söylediklerimi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.